Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke Juan.
Ben de Beste.
Bugün fenomenleri gözlerinden tanımaya çalışıp <laughs> yorumlamaya yapacağız.
Ben de var ya ne tanırım. Ne tanırım.
Biz tanıştığımızda Beste beni bile tanımıyordu. Fenomen olduğumu bile bilmiyordu.
Evet ya yok şey cahil gibi görmüyorum. Profiline bakmıştım ama ne yaptığını bilmiyordum, anlamıyordum.
Tamam, bilmiyordun yani. Genelde çoğu fenomeni de tanımıyor. Daha yeni yeni benim sayemde görüyor, tanıyor.
Evet tanıyorum ve tanıdıklarımı da şimdiye kadar çok sevdim.
Bu arada hala kanala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bakın çoğunuz abone olmuyorsunuz. Lütfen gidip şu anda videoyu durdurup abone olur musunuz? Teşekkürler.
O parmağını indir ama ayıp.
Tamam, özür dilerim.
Ayıp. Kızlar.
Heyecan var mı aşkım?
Valla ben heyecanlıyım çünkü çoğunu tanımayacağım diye düşünüyorum.
O zaman şöyle televizyonu açayım.
Bu birazcık sana ithafen bir...
Yani bu dedim artık benim de kazanacağım bir şey olsun. İlk basan ilk cevabı verir hayatım, tamam mı? Bu kim ya? <laughs> İlk karşımıza böyle biri geldi. Bu...
Bir dal, bir dal.
Hayır. Bu bir dal değil, bir sen.
Bu bir dal. <laughs>
Bu gözler Haluk abinin gözleri olabilir ya. Yanlış mı? Bu kim ya?
Kimmiş bu?
Bunu gerçekten ben bilmiyorum aşkım. Dur bekle, söylemesin.
Şey mi? Ali Biçim.
Oo!
<laughs> Ne ben Ali Biçim'in fanı mıyım yoksa?
Aşkım.
<laughs> Berkcan Güven.
Dursana aşkım.
<laughs>
Bir sakin ol, bir dur ya.
Berkcan Güven. <laughs>
Evet. Ben de Berkcan diyecektim az kalsın. Diyemedim ama.
Benim sevgilim bu.
Ben...
Benim sözlüm. Benim sözlüm Berke'ye Sezer Yardım. Berke şu an.
Aşkım ben bastım ya.
Berke şu an benim sözlüm bu.
Allah Allah.
Hayır tanırım.
Sevgilim ben bastım, ben cevaplayacaktım.
Aşkım benim. Aa ben söyleyeyim bunu.
Tamam Berke Juan. Ben bildim. Ben bildim aşkım.
Ben ilk önce bastım.
<laughs>
Ben bastım ceza.
Ceza mı? Aşkım.
<laughs> Ben çaktırmadan gerçekten demek sizi araştırıyordum ha. <laughs> Ben aslında ben aslında seni tanıyordum ve çaktırmıyorum.
Birazdan video bitecek. <laughs> Dört tane bildin.
Tamam.
Dur bir sakin ol.
<laughs> Çok bir dakika rekabet var, hırsız.
Bir sakin ol. Azıcık muhabbet edelim. Vallahi sakin ol ya. <laughs>
<laughs> Ya ağlama ya, alacaksın oynamayalım ya.
Bir şey söyleyeyim. Ağlama değil, çok hızlı gidiyorsun aşkım ama ya. Çok hızlı gidiyorsun.
Ya genel kültür bu yani. Biliyorsam ne yani bu?
Cezayı nereden tanıdın ya? Hayatında bir kere ceza dinlememişsindir sen.
Ali Biçim sen de videolarında benim gözlerimi koy. Ben çünkü seni bildim.
<laughs>
<laughs> Ben seni bildim burada.
Devam. Ebo değil mi? Aşkım çok hızlı. Bu Emir Rivriv.
Ben bastım benim elim bak benim elime bak vurdun.
Hayır. Hayır, ben bastım.
Beni dövdün daha demin.
Ben bastım. Tamam, özür dilerim, öpeyim elini.
Dövdün de beni daha demin. Elime vurdun. Enes Batur.
Elini öpeyim.
<laughs>
Tamam.
Doğru. Çek ya bu da kalsın lütfen.
Özür dilerim. Özür dilerim.
Almış önüne ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Özür dilerim.
Bunu tanımıyorum ben.
Kim ya bu? Ben bastım yere de.
Aa ben biliyorum. Adını bilmiyorum.
Dur bir saniye, ben bastım. Ben bastım. Ben bastım.
Adını, adını bilmiyorum. Yemek yiyor.
Söyleme. Allah Allah. Fırat Sobutay.
Yemek yiyor.
<laughs> Neyi söyledin?
Ben sana söyledim diye.
Yemek yiyor dedin. Fırat Sobutay dedim ben de.
Fırat Bey lütfen Abov Kebap'a gidin.
<laughs>
Çünkü gerçekten orada değerlendirmenizi istediğimiz birkaç lezzet var.
Ah.
Ömür abiye selam olsun buradan.
Ah.
Hayır bir şey oldu, ambulans çağırın.
Ağrı girdi burama. Birden.
Ay sevgilime bir şey oldu.
<laughs> Aşkım şurama bir şey oldu.
<laughs> Ya yalandan ben kazanıyorum ya, kendini burada şey yaptım.
Aşkım. Bak bir bak şurama bir şey oldu. Ah. Sol eline bak, sol eline.
Ben nasıl anlayayım?
Sol eline bak.
Aa, romantik misin sen ya? Tamam ama ben kazanıyorum şu an hiç.
Evet, bir sonraki gelsin.
Oyundayız. Ben söyleyeceğim.
Ben söyleyeceğim. Ben bastım. Ben bastım, sus.
Ben adını senin, sen soyadını söyle.
Söyle.
<laughs> Haluk.
Arslantaş.
Ya herkes ayağında denk alacak.
Evet. <laughs> Çok hızlı cevap veriyoruz ya.
<laughs> Yeni ajansım. <laughs>
<laughs>
Hızlı geçtin, hızlı geçtin ya, hızlı geçtin. Bir daha bey, bir geri gelir misiniz bir saniye? Hadi tamam sen söyle.
Sen biliyor musun?
Evet, Icardi.
Kim? Hadi. Vallahi ben de hiç tahmin edeceğini düşünmedim aşkım.
Abimiz aldatıldı çünkü ben gerçekten çok üzüldüm.
Helal olsun.
Onunla birlikte depresyona girdim.
Barışmışlar bu arada, biliyor musun?
Tüh senin kalıbına da. Tüh senin. Gezdi kucak kucak gezdi. Bütün her yere gitti kadın. Neyse.
Galatasaraylı olduğunu kabul ettin yani yenge dediğine göre.
Ya.
Kürşat Yalçınkaya. Ben bastım.
Kendini Ceviş baba Arap Arba. <laughs> Doğru şarkısı mıydı?
Level C beş. Evet, doğru bildin. Aşkım bir şey söyleyeceğim.
Efendim?
Sen gerçekten herkesi gö- gözlerinden tanıyorsun.
Heyecanlanıyorum.
Neden heyecanlanıyorsun, basarken mi?
Ben herkesi gözlerinden tanırım aşkım.
<laughs> Oraya yap.
Ben herkesi gözlerinden tanırım.
<laughs> Geçsin.
Sen ama çok önde tutuyorsun bunu.
Tamam.
Bak mızıkçılık yap.
Tamam. Kim bu?
Sera.
Merve Yalçın diyeceğim sandım ben, biliyor musun?
Merve'nin öyle gözleri yok. Sera saçından tanırım ben Sera'yı.
<laughs> Merve Yalçın bu.
Merve Yalçın mı?
Bak ben bildim.
Merve beni engelleyecek.
Merve'yi gözlerinden tanıyamadın mı sen gerçekten?
Sera gibi duruyor ama şu an.
Sen Merve'ye Sera mı dedin? Bu işi bize bırak.
Ya ama çok benzettim bir an.
Evet de eski halini sen çok fazla bilmediğin için.
Ha, eski halini bilmiyorum ama bak şu anki halini koysalar da bir daha buradan oyun bozanlık yaptı bir daha.
Evet. Bir daha burada bir oyun bozanlık yapmış. Evet aşkım.
Bir dalın suçu. Bence Merve bir dalı engellesin.
<laughs> O gün engelledi Merve zaten bir daha.
El kaldı sana kaldı. <laughs> Bak vallahi gebertirim bak seni.
Aa, kanka bu gözlerini koymana gerek yok da ayaklarını koysaydın ben tanırdım Mine Tugay.
Bak vallahi gebertirim seni. Vallahi kanka ben bak giderim ben şimdi buradan.
<laughs>
Ben vallahi buradan kalkıp giderim ben şimdi.
Kanka yanlış yapmışsın ama Mine Tugay'ın gözleri mi koyulur? Ayaklarını koysaydın ben direkt basar söylerdim aşkım.
Tüh. Ailem izleyecek bu videoları. Terbiyesiz.
Ne var ya, Allah Allah.
Ablacığım ayaklarını paylaşma ya.
<laughs> Bu arada Mine Tugay elli yaşına mı gelmiş?
Paylaşma ayaklarını Allah aşkına ya.
Kaç yaşında? kırk dokuz mu elli mi? elli üç yaşında.
Sen daha iyi bilirsin belki.
Bu
Bu Rıfat adı. Fırat mıydı? Bir şey babaydı.
Rıdvan abi.
Rıdvan abi, Rıdvan abi.
Bir şey baba. Bu kim lan harbi?
Neden basıyorsun o zaman?
Jeff mi bu? Bu gözler kimin gözleri ya? Hmm.
Mef.
Uzay.
Aşkım bir saniye, uzay ne? Mef ne ya? Benziyor mu Mef'le uzaya? Tekir. Semincenk. Oha. Harbi mi? Vallahi salladım. Aşkım vallahi salladım. Hayır ne alaka, bir dalı görmüyorum bile buradan.
Ben kabul etmiyorum. Ben kabul etmiyorum.
Gelsin.
Bunu da zaten Sera diyelim yani gerçekten.
Pembeyi gördün tabii Sera hemen.
Sera, ben kırmızı ile pembe derdimi karıştırdım.
Evet.
Gerçekten Merve ya.
Selam gönder iki arkadaşına da buradan.
Gerçekten özür dilerim kızlar.
<laughs>
Tabii kim kızlar? Ben boş yapamam. Ben boş biri değilim. Ben seni eğlenebileceğim bir insan değilim, evlenebileceğim bir insanım.
Bir şey söyleyebilir miyim? Sen benim evlenebileceğim bir insansın. O elindeki yüzüğü de zaten boşuna takmadık öncelikle. Sen önce arkadaşlara bir şey söyler misin artık?
Ne söyleyeyim arkadaşlar?
Ne zaman evleneceğimizi, <laughs> süreci nasıl işlediğini bir anlatır mısın kameralara? Lütfen.
Saçma sapan yorumlar yapmışsınız.
Heh.
Bakın gene bana bak geliyorlar sağdan sağdan.
Bir kus. Kus bir kus.
Kusmayacağım. Yazıyorsunuz saçma sapan yorumlar.
Evet.
Şimdi ne yazdığınızı söylemek istemiyorum. Yani evlilik teklifiyle sanki biz gittik nikah fotoğrafı paylaştık. Ben gelinlikle orada bu damatlıkla geldiler bize takı takarlarken fotoğraf paylaşmışız gibi. Oo kesin böyle oldu o yüzden. Aa kesin şöyle oldu bu yüzden. Ya size ne ya?
Size ne ya? Size ne, size ne?
Sinirleniyorum he.
Arkadaşlar biz daha evlenme teklif ettik. Daha sözü nişanı olacak.
Sadece evlenme teklifi ettik. Bunun da nişanı var, bir tanışması var. Oturacağız, kalkacağız ya daha önümüzde bir yıl falan var.
Tabii.
Belki daha kısa. Belki yarın da olabilir yani bu. Size ne ya?
<laughs> Belki yanında olmuş. Bu arada güzel yorumlar yapanlara, güzel destekler yazanlara çok teşekkür ediyoruz.
Kalp or bak o Dilan Polat gibi iyi yorum yapanlara kalp yapıyorum. Kötü yorum yapanlara da bir şey yapmıyorum burada.
Ben yapıyorum senin yerine bak.
<laughs> Gerçekten ayıp ediyorsunuz.
Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir, keyif almışsınızdır. Birazcık böyle seri, hızlı hızlı bir video oldu aşkım. Gayet.
Sen çünkü neden biliyor musun? Benim tanıdığımı fark edince sen biraz kıskandın.
Evet, çünkü sen böyle çok böyle şey yaptın.
Ben araştırmalıyım artık, tamam mı?
Nasıl söyleyeyim sana? Birden böyle patır patır söyledin aşkım. Ben de şok oldum. Biliyorsun artık böyle...
Mesela ben bütün tanıdıklarımı geçti. Ali Biçim'i nasıl tanıdığımı yemin ederim ki bilmiyorum.
Ha? Ben de anlamadım mesela onu.
<laughs> Yemin ederim ki bilmiyorum.
Salladım mı acaba yani?
Salladım biraz.
Salladım tuttu gibi bir şey oldu değil mi?
Biraz öyle oldu.
Peki Sera ile Merve'yi karıştırmana son bir kez bir şey söyleyebilir miyiz?
Sen bunu sürekli ama açarsan arkadaşlarım benimle küsecekler.
Dillendiririm. Dillendiririm.
Tamam mı?
Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Aşağıdan kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve yorumlarda hangi içerikleri çekmemizi yapma aşkım.
Aa, başım döndü ben.
Hangi içerikleri çekmemizi istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Hoşçakalın.